Bir zamanlar güzel mi güzel bir kent varmış. Bu kentte yaşayanlar birbirlerini sever, iyi günde de kötü günde de omuz omuza verir, acıyı da mutluluğu da paylaşırlarmış. Günlerden bir gün, o sene bu sene demiş, gözlerini zirveye dikmişler. Bir devrime niyet etmişler. Onları duyanlar gülüp geçmişler. Ama onlar vazgeçerler mi? Yine omuz omuza verip uzun bir yola çıkmışlar. Önlerindeki engelleri birer birer aşmışlar. Görenler şaşırır, engellemeye çalışır olmuş. Üzerinden günler, haftalar, aylar geçmiş. Yenemezler denen ne varsa yenmiş, olmaz denen ne varsa oldurmuşlar. Karşılarında hiçbir güç duramaz olmuş. Bayraklarını o gülüp geçenlerin yamacına asmış, dostu düşmanı kıskandırmışlar. Zirveye taht kurmuş, seneler sonra bile merhemi bulunamayan yaralar açmışlar. Üzerinden seneler seneler geçmiş. İçlerinde çıkan taht kavgaları onların gücünü eritir olmuş. Ne zaman ki biz demeyi unutmuş, ben der olmuşlar, hak ettiklerinden gün be gün uzaklaşmışlar. Onları kendilerinden başka kimse yıkamamış. Uzakta aramayın, bu bizim öykümüz. 16 Mayıs 2010'a, şampiyonlara saygıyla.